Diğer tüm şirketler gibi Samsung'da hatalar. Kim zaman önemli hatalar yapıyor. Onlardan birini göstereceğim sizlere. Bakın Apple bugünlere getiren ekibin Apple'a rakip olarak geliştirdiği yeni bir bilgisayar işlemcisi var. Snapdragon X Elite. Ekranlarınıza gelen laptop Samsung'un geliştirdiği Galaxy Book 4 Edge ve bu işlemciyi kullanıyor. Son yaptığım Amerika seyahatinde görme kullanma şansım oldu. Çok iyi bir model. Kullandığım versiyon 14 inç boyutunda ve 3K çözünürlüğünde harika bir OLED ekrana sahip. Kalınlığı sadece 10.9 mm. Yani yeni nesil katlanan telefonun Z Fold 6'dan bile ince. Üstelik diğer pek çok markadan farklı olarak Snapdragon X50'in en hızlı versiyonlarını kullanıyor. Yüksek performans ve uzun ömrü sağlıyor. Samsung'un hatası ise şu. Böylesi radikal bir dönüşüm endüstride çok nadir yaşanırken yapay zeka bilgisayarını sahiplenmek ve dünya çapına çıkarmak yerine sadece birkaç ülkeye sunup onu da ses etmeden yapmış olması. Evet sistemler ucuz olmayabilir ama konu ekosistem yarışı yarışıysa bu yönde cesur olunmalı. Güçlü adımlar atılmalı. Bakın Huawei başardı ve bugün önemli bir laptop markası oldu. Peki Samsung neden olmasın? Belki de gereken tek şey yeni bir stratejidir. Yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalmayı unutmayın